Bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Bari sen her gece yorgun sesiyle saat 12'ye vurduğu zaman beni unutma. Çünkü ben her gece o saatlerde seni yaşar ve seni düşünürüm. Hayal içinde perişan yürürüm. Sen de Karanlığın sustuğu yerde beni unutma. O saatlerde serpilir gülüşün bir avuç su gibi içmeye yar. Senin de başında o çılgın rüzgar deli deli verirse bir gün beni unutma. Ben ayağımda çarık, elimde asa. Senin için şu yollara düşmüşüm. Senelerce sonra sana dönüşüm, bir mahşer gününe de rastlasa beni unutma. Hala duruyorsa yeşil elbisen, onu bir gün benim için giy. Saksıdaki pembe karanfilde ki ve bahçende yorgun bir kuş görürsen beni unutma. Büyük acılara tutuştuğum gün, çok uzaklarda da olsan yine gel bu ölürcesine sevdiğine gel. Ne olur, ne olur Tanrı'ya kavuştuğum gün beni unutma. Ne olur Tanrı'ya kavuştuğum gün beni unutma. Beni, beni unutma. Bir gün gelir de